Hani sen demiştin yar, sende halden haller var. Gel otur söyleyem, ben o yare aşığım. Gel otur söyleyem, ben o yare aşığım ama kuşkuluyum yarından, yarının aşklarından. Kuşkuluyum yarından, yarının aşklarından. Sevda yetim aşk öksüz, ihanet meşklerinden. Sevda yetim aşk öksüz, ihanet meşklerinden.
Düğümün dönüşü gördüğüm içindi. Bir imtihan ki Nuh tufanı. Sokul yanıma ey abo hayat. Bu bir itiraf. Kafilelerce göç var umudun kozasına. Gitmekle kalmak arasındaki bir sanrı. İyi bilirim istenmeden başlayan bir yolculuğun ağırlığını. Bu yüzdendir ki ben cimin kalbinde nokta. Sen Z'nin üstünde ötreyle süsleyen cezmuala. Rivayet bu mu? Bir rüyanın hatırına çekilir mi böyle bir ağrı? İştirakın yüzsüzlüğüyle al cismimi, çarp lal bekleyişlere, sen yargıla beni. Nasıl olsa içimdeki kıyametlerin kıyamına sere serpe uzanan sensin, sensin. Nasıl açılsın ki feryadımın suskunluğu? Can evim yıkılmış bir garip enkazdayım. Dedin söylemesi kolay olsa da. Ya sonrası ile? Ağır susuşların namsızlığı içimizi kötüye çıkaracaktı biliyorum. Umutlarımı sakladığım sandığımla gömüldüm. Dedin, solcu bir hüzne davet vardı. Sesinin kalabalık siyahında. Takılsaydı eğer ayağın, zehirdim ben, çarçabuk kanına işleyen. Güneşten eksik, yağmurdan fazlaydın. Bilirim, yoktu anlatacak bir şeyin. Uçuşan yaprakları hakkında baharın. Uzaktın, sarılamazdım. Uzağın kadar yoktu kollarım.
Olsun. Şairin gözlerine uçuşan ürkek kuşlar kondu bir kere. Varsın vakitsiz olsun ölüm. Ben yalnızca şairim. Nutku tutulsa da sözcüklerimin, dili lal kalsa da leblerin, ancak kağıda geçiyor sözüm. Koca bir hasrete mecalimiz yok. Ama sönecekse de har olsun, üstüme kor ışıklar. Kuzgun renkli saçların cürüm olsun geceye. Cürüm olsun gece. Seni yordum, seviyordum. Ve dökemezdim kendimi bol yıldızlı seyrine Süreyya'nın. Ziyan olurdum. Ne olur sen sol omzumda hep gök kuşağı ol. Ol ki eksik olmasın hiç güneşim. Ben yolsuzum, ben çulsuz. Dahi cebimde beş paralık denizim olsa, simidimi böler yerdim martılarınla. Hiç korkma yüz akım, sevdam ki yerli yerinde hala. Yani her yeni günden alacaklı bir ben var hala. Rabbi yessir ve la tuassir. Ölümün eyvallah diye beklediği bir kapı aralığında.
Kuşkuluyum yarından, yarının aşklarından. Kuşkuluyum yarından, yarının aşklarından. Sevda yetim aşk öksüz, ihanet meşklerinde.
Aşk öksüz sevda yetim aşk öksüz, ihanet meşklerinde.
Sevda yetim aşk öksüz, ihanet